Nurullah Genç ile Yağmur programında karşınızdayız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun.
Amin. Cümlemizin, cümle İslam aleminin.
Evet, Ramazan ayında Şehir Ekranı'nda sizlerle her hafta adım adım Yağmur şiirini konuşalım, hikayesini konuşalım, aynı zamanda anlamını konuşalım istedik.
Eyvallah.
Teklifimizi de kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Çok mutlu olduk.
Yağmur şiiri, onun arka planı, yazılış hikayesi, anlam itibariyle diğer naatlardan bir farkı var mı yok mu? Bunları böyle derli toplu bir programda bugüne kadar konuşmadık. O yüzden ben sizin davetiniz için teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun hocam.
Çünkü bu programda öyle hissediyorum ki teferruatıyla yağmuru konuşacağız.
Evet. İlk önce bir naat yazma fikri nasıl ortaya çıktı?
Evet.
Bununla ilgili ne dersiniz? Nasıl yola koyuldunuz?
Şimdi meseleye çocuklar ve onların dünyalarından başlamamız gerekiyor. Çünkü çocuklar özellikle 2 yaşla 12 yaş arası kişilikleri, karakterleri şekillenir onların, biliyorsunuz.
Evet.
Ve o 10 yıllık süre içerisinde onların hafızasına yazılan kelimeler gençliklerinde, orta yaşlarında, yaşlılıklarında kullanacakları kelimeleri belirler. Kelime hepimizin bildiği gibi Arapça kelm kökünden gelir. Herhangi bir durumda, herhangi bir zaman diliminde insana herhangi bir şeyi tarif eden, ifade eden, anlatan lafız demektir. Hatta tasavvufta ayanı sabit eden şehadet alemine intikal etmiş bütün varlıkların bizim dünyamızdaki, zihin dünyamızdaki karşılığıdır kelime. Ve gösterge olarak ifade edilir. Yani dil bilimde de böyledir. Kelime göstergedir. Bir şey gösterir size. Hatta yani Kur'an-ı Kerim'de de defalarca geçer ama mesela Allah Kur'an'da Hazreti İsa'dan bahsederken İsa'yı kelimetullah olarak anlatır. İsa Allah'ın göstergesidir diye buyurur. Çünkü Hazreti İsa babası olmadan dünyaya gelmişti biliyorsunuz. Hazreti Adem anne baba yokken dünyaya gelmişti. Allah yaratmıştı onu. İşte Hazreti İsa, Hazreti Adem'i anlamamız için bir göstergedir. Dolayısıyla İsa'yı kelimetullah orada bize Hazreti İsa'yı gösterge olarak ifade ederken aslında bizim kullandığımız bütün kelimeler bize bir şey gösterdikleri için anlamlıdır ve çocuklar için de Yani ileri düzeyde önemlidir, öyle söyleyeyim. Annelere babalara bazen tavsiyede bulunurken çocuklarınızın 2-10 yaş arasındaki kelimelerini doğru belirleyin. Güzel kelimeler seçin ve onların hafızasına güzel kelimeler yazın diye ifade ediyorum. Bazen yine hala rastlıyorum yani işte şakalaşırken birbirlerine kötü kelime söyleyen insanlar. Trafikte iki söz bir pazar, küfürleşip birbirlerini öldürecek kadar birbirlerine hücum eden insanlar. O anlık kızıyor insanlar onlara. Ben o anlık kızmıyorum. Çünkü hafızaya o kelimeler çocuklukta yazılmış.
Öyle kodlanıyor.
Tabii kodlanmış. Yani pek çok baba bilirim mesela. Erkek çocuğunu kucağına alır, yiğitlik öğretir gibi hele şuna bir söv der, hele şuna bir küfret der. Yani pek çok baba gördüm. Yani çocuğuna yumruklarını sık bakalım, şuna bir yumruk at bakalım dediğini.
Allah Allah.
Tabii bizatihi gördüm yani. Ya da işte benim kendi kardeşim çocuğunu kucağına alıp amcana bir kaşlarını çat demişti mesela. O çocuk büyüdükten sonra şimdi ikimize de kaşlarını çatıyor. Bu psikolojik tarafını meselenin,
Belki de hocam çok affedersiniz, hiçbir şey demeden de babası kaşları çatık bir şekilde eğer ona baktıysa büyüyünce de onu öğreniyor değil mi?
evet, onu öğreniyor. Beden dilini de alıyor. Hatta söylediğiniz aklıma geldi. Kızılderililerin çok güzel bir sözü vardır, atasözü. Derler ki, yüzün ve gözlerin kelimelerini çoğu defa dil telaffuz etmekte zorlanır. Yani gözlerimizdeki mana, yüzümüzdeki mana bazen dile aktaramayacağımız kadar etkilidir. Bu nedenle biz iletişim derslerinde hep beden dilinin daha etkili olduğundan bahsederdik zaman zaman.
Evet.
Çocuk o beden dilinden de fevkalade etkilenir. Ama çocuk zihin dünyası bir beyaz perde gibidir. Hangi kelimeyi bırakırsanız o kelime orada yerleşir, daha sonra neşet eder, gelişir. O kelime anlamını o çocukta tezahür ettirir. Güzel kelimeler yerleştirirseniz o güzel kelimelerle yaşamaya başlar çocuk. Sokağın kelimeleri ya da yanlış kelimeler, eskiler kelime-i tayyibe derdi. Yani temiz olmayan kelimeleri çocuğun hafızasına yerleştirirseniz çocuk onlarla yaşamaya başlar büyüdükten sonra. Bununla niye başladım? Çünkü bizim dünyamızda aslında naatın ya da şiirin varoluşu bizim 2 yaşımızdan itibaren, çocukluk zamanlarımızdan itibaren hafızamıza yazıldı. Oradan başladığı için meseleyi böyle ifade etmek istiyorum. Yani bir anne baba çocuklarına, onlar konuşmayı öğrenme noktasına geldikleri andan itibaren bu duvardır, bu ağaçtır, bu kuştur diye tarifte bulunurken bu abidir, bu abladır. İşte bir ifadeyle de bizi yaratan, her şeyi var eden de Allah'tır diye başladıkları zaman Allah kelimesini de hafızaya yazmış oluyorlar.
Evet.
İşte bu yüzden mesela çocukları dizlerine alıp zikreden yaşlılar acaba niye bu kadar Allah'ın isimlerini zikrediyorlar diye düşünürdüm bir zamanlar. Sonradan fark ettim ki o isimleri o çocukların hafızalarına yazıyorlar aslında zikrederek.
Yani onları eğlendirmek için yapmıyorlar sadece. Onlar eğleniyor arada ama anlamını bilmiyor çocuk çünkü. Onu sallıyor, işte ninni gibi zikir kelimelerini söylüyor, terennüm ediyor, telaffuz ediyor ama aynı zamanda hafızasına yazıyor. Bu anlamda çocuklarımızın sanata, edebiyata, şiire, naata, bizim geçmişimize, tarihimize, kültürümüze yönelmeleri için 2 yaşından itibaren hafızalarının kodlanması gerekiyor.
Belki de hatırlatıyorlar değil mi hocam?
Evet.
Bir ayet vardı. Allah Adem'e eşyanın sıfatlarını öğretti.
Tabii.
Şimdi belki de o eşyanın sıfatları o çocukta var.
Evet.
Hatırlatarak, söyleyerek belki hafızasındakini ortaya çıkartmaya çalışıyor da olabilirler.
Tabii. Tabii. Hatta şunu söyleyelim. Ali İzzetbegoviç'in güzeldir o sözü, der ki medeniyet, sanat, edebiyat Allah'la insan arasındaki ilk konuşmayla başladı. Ya neydi o ilk konuşma? Cenab-ı Hakk'ın Hazreti Adem'e zaten sübuti sıfat olarak kelam sıfatını vermişti. Ama bir şey bilmiyordu Hazreti Adem. Yani konuşmayı biliyordu ama hiçbir şey yoktu hafızada. Esma'yı öğretti şeyleri.
Evet.
Esma'yı öğretti. Meleklere öğretmediği için sayamadılar. Hazreti Adem sayınca secde istedi onlardan. İşte şeytan, iblis secde etmediği için kovuldu. Bu sefer süre istedi. Senin kullarını sapıtacağım diye ona süre verildi. Bakın, topraktan yaratılan Hazreti Adem'le toprak medeniyeti öyle başladı. Ateşten yaratılan iblisle de ateş medeniyeti öyle başladı. Yüzlerce yıldır, binlerce yıldır toprak medeniyeti muhafaza ederken ateş medeniyeti yakıyor. En son zamanlarda dünyanın şu andaki halinde bunu Ukrayna'da da Gazze'de de görebilirsiniz. Yani merhametle zulmün mücadelesi var Hazreti Adem'den bugüne kadar geldi. İşte o şeylerin Hazreti Adem tarafından öğrenilmesi ilmi de bugüne kadar çoğalttı. Aslında bizim şu programımız, bu çekimler, bu kameralar, bütün bu bilgiler Allah'ın Hazreti Adem'e şeyleri öğretmesiyle başlamış olan medeniyetin geldiği noktayı gösteriyor. Dolayısıyla biz bu kodlamalarla bunu yapıyoruz. Bundan 1000 yıl önceki insan için bunlar bir şey ifade etmiyordu çünkü henüz bu bilgiler ortaya çıkmamıştı. Ama bunlar vardı. Bu bilgiler vardı. Şu anda bizim bilmediğimiz nice bilgiler var belki daha sonra keşfedilecek. Dolayısıyla çocuk hafızasına yazılan kelimelerle ifade edemese bile yaşamaya başlar. Çünkü aklına ne gelir bir çocuğun? Yeni kelime öğrenmiş bir çocuğun aklına o güne kadar duymadığı bir kelime gelebilir mi? Gelmez. Duyduğu kelime gelir. Bir şey söyleyecek, öğretilen kelime gelir. Siz ona küfür öğretirsiniz, küfür sözü gelir. İşte güzel şeyler öğretirseniz güzel kelimeler gelir. O yüzden çocukluktaki kodlamayla başlamamız lazım. Bizim gönül dünyamıza, ruh dünyamıza çocuklar olarak sanat, edebiyat, şiir 1960'lı yıllarda 62, 63, 64 benim 2, 3, 4, 5 yaşlarım kodlanmaya başlamıştı. Yani yağmur aslında orada başladı. Şimdi anlıyorum onu. Daha teferruatıyla şimdi kavruyorum. Diyorum ki 9-10 yaşımda 20 şiir ezberlemiş bir çocuktum ben. Bunların 3 tanesi divan gazeli, 3-4 tanesi.
2, 3, 4 yaşınızda kodlanıyor.
Evet, 9-10 yaşında 20'nin üzerinde şiir.
9-10 yaşınızda ilk şiirinizi ezberliyorsunuz. 20'nin üzerinde.
Tabii. Benim 9-10 yaşımda 20'nin üzerinde şiir vardı ezberimde.
Maşallah.
Evet. Bakın 20'nin üzerinde şiir ezberlemiş bir çocuk olarak benim rahmetli babam, ismi Seyfullah'tı. İki divanın tamamını ezbere okuyordu. Mesela Malatya'da sordum Malatyalılara. Dedim ki Niyazi Mısri Malatyalıdır. Hiç Niyazi Mısri divanının tamamını ezberden okuyan hafız bilir misiniz? Yani Niyazi Hafızı, Niyazi Mısri Hafızı hatırlamıyoruz dediler. Benim babam Niyazi Mısri'nin bütün şiirlerini ezberden okurdu. Nereden biliyorum? Okuma yazma öğrendikten sonra o okurdu, ben kontrol ederdim. Tutardım, hatta bazen takılırdım. Ya baba bura yanlış oldu deyince evladım o kadar da olur derdi. Yunus Emre'nin bütün şiirlerini ezbere okuyordu. Amcam Farsça ve Arapça biliyordu. 30-40 yıl sürekli kitap okumuş bir adam. Bizi eğitmekle görevliydi zaten. Sibirya gazisi dedem onu öyle görevlendirmiş. Yani sen okuyacaksın ve okutacaksın, öğreteceksin diye. Yazdığı zaman inanılmaz bir süratle yazar, okuduğu zaman hızlı okur. Osmanlıcayı, Yeni Türkçeyi, Arapçayı, Farsçayı yazar ve okur. Farsçayı kısmını, Arapçayı hemen hemen neredeyse hemen çözemediği metin yok. Yazar okur. Şimdi onun hafızasında da yüzlerce şiir vardı. Şimdi köyde böyle bir gelenek oluşmuş 200 yıllık. Dedem rahmetli Sibirya'dan dönmüş. Köy yıkılmış. 8 yıl içerisinde başka bir köyden gelerek köyü yeniden tesis ediyor. Şimdi anlayışa bakın. Kurduğu, ilk yaptığı oda misafir odası. İlk koyduğu eşya kitaplık. Yani bunu anlatırdı. Burayı yaptık ve buraya bir kitaplık koyduk. Peki kitaplığa hangi kitabı koyuyor ilk olarak? Siyer-i Nebi. Hazreti Peygamber'in hayatını anlatan kitabı koyuyor. Siyer koyuyor oraya. Yani peygamber hayatını anlatan. Şimdi siz çocuk olarak bunu işitince şunu anlıyorsunuz. Demek ki esir olarak da gitseniz, köyünüz yıkılsa da yeni bir ev yapacaksanız ilk yapacağınız oda bizim konak odası dediğimiz misafir odası olmalı. Oraya koyacağınız ilk eşya kitaplık olmalı. O kitaplığa koyacağınız ilk kitap siyer olmalı. Peygamber hayatını anlatan kitap. Bakın çocuk olarak hafızamıza nasıl yazmış bunu. Şimdi yıllardır işte kütüphanelere gidiyorum, arkadaşlarımızın evine gittiğimiz oluyor. Ne arıyorum biliyor musunuz? Bir kütüphaneye gittiğimde ilk aradığım şey burada siyer var mı diye bakıyorum. Hafızamıza yazılmış ya. Siyer var mı? Siyer Hazreti Peygamber'in, ashabın, İslam tarihinin önemli bir kitabıdır ve Hazreti Peygamber'in hayatını anlatır. Ama yazmışlar buraya. Şimdi o yıllarda bizim o konak odasındaki serencamımız şöyleydi. Biz çocuklar olarak 4 yaş üzeri, özellikle 4, 5, 6, 7 yaş kesinlikle olmalıydı o odada. 4 yaş üzeri çocukları akşam namazından sonra yemekler yendikten sonra odaya getirirlerdi.
2'den 4'e kadar da evde o çocuklar kodlanırdı. Hafızalarına yazılırdı bir şeyler. Benim babamın uyumadan önce çocuklarını dizlerine alıp onlara herhangi bir şekilde işte bir zikir sesiyle ya da bir şiir okuyarak onları kucaklayıp sevmeden uyuduğunu hatırlamıyorum.
Hmm.
Ya mutlaka yapardı bunu.
Şiir okuyarak.
Ya şiir okurdu ya zikir sesiyle onları uyuturdu. Yani benim çocuklarımı da hayattayken alırdı dizine ve onlara çeşitli zikirlerle, şiirlerle muamele ederdi. Dolayısıyla zaten evde başlayan, hatta anne rahminde başlayan bir eğitimdi bu. Yani işte diyelim ki annem hamile, ben 9 kardeşim var, 8 kardeşim var, bir de ben 9. Annem 13 çocuk dünyaya getirmiş, 4'ü vefat etti.
Allah rahmet.
Annem hamileyken, daha doğum yapmadan önce babam sesli bir şekilde, gür bir şekilde okurdu. Bazen takılırlardı. Anne, yani Emine Hanım'ın rahmindeki çocuk da dinlesin diye sesini yükseltiyorsun filan diye. Ya çok ilginç şeyler bunlar. Bakın ne güzel şeyler aslında. Babam sesini yükseltirdi. Hiç bize söylemeden annem hamileyse sesi yüksek çıkardı. O da dinlesin gibi bir şey hissederdik biz ondan. Orada başlıyor çünkü. Yani biz onun duyduğunu duymuyoruz. Bilmiyoruz. Ama o çocuğun orada bir şeyler duyduğu vakidir ve kaçınılmazdır. Anne rahminde de dinledi. İşte oradan başlayan bir eğitimle 4-5 yaşına gelince bizi konak odasına alırlardı. Çocuklar olarak şöyle bir dizilişle o odaya girerdik biz. En küçük çocuk hemen kapının dibinde. 4 yaş mesela. 5 yaş onun yanında, 6 yaş, 7 yaş, 8 yaş. Böyle 10, 11, 15, 20, 30, 40, 50'ye kadar gelir. Baş köşede dede, o oturur, işte sakallı, aksakallı, Sibirya gazisi, herkesin hürmet ettiği bir adam. Ama onun yanından da yine büyükler sıralanır, çocuğa gelir kavuşurlar. Yani bir çocuk odaya girdiğinde, oturduğunda sol tarafındaki çocuklarla beraber, sağ tarafında da yaşlılarla beraber bir halka oluştururdu.
Evet.
Ve böyle sedirler vardı, o sedirlere otururlardı. Sedirin bittiği yerde yere otururdu yaşlı adam, yanında çocuklar.
Hocam bu konak kaç yılında ve nerede?
Evet. Şimdi bu konak dedem 1922'de Sibirya'dan dönüyor.
Evet.
1930'a kadar 8 yıl içerisinde Erzurum'un Horasan ilçesinin Pinaduz köyü bu köy. Harçlı köyü diye bir köyde halasının yanında 8 yıl kalıyor. Zaten halasının kızıyla da evleniyor. Ve 8 yıl içerisinde adım adım bir köyden öbürüne gidip gelerek köyü yeniden inşa ediyor. Kendisi zaten 2 metreye yakın bir boy, iri yarı pehlivan bir adam.
Hmm.
Köyü yeniden inşa ediyor. Tamamen yıkılmış bir köy. Kimse yok. Binaları yapıyor. İşte misafir odasından başlayarak binaları yapıyor. 200'ün üzerinde ferdi olan aileden 5-6 kişi kalmış. Kimse kalmamış. Onları haberdar ediyor. Onlardan gelenler, eski komşulardan gelenler, köy yeniden kuruluyor. Şimdi burada çok önemli bir incelik var. Çoğu yerde programlarda filan aklıma gelmiyor ama burada söylemem lazım onu. Şimdi kendisi çok iyi Rusça biliyor. Yani Rusça tercümanlık yapmanın ötesinde Rusça biliyor. Neden? 1,5 yıl kampta ağaç kesmiş Hazar kıyısında. Babasını camdan atan, babası kolera salgınından dolayı dizinde ruh teslim ediyor. Rus askeri kaldırıp camdan atıyor trenle giderken.
Allah Allah.
Tabii. Dedem de tutmak istiyor onu. Tutmak isteyince bileğine vuruyor. Dipçikle. Dedem bırakınca dedemi, yani dedemin babasını atıyor camdan aşağı. Ali dede derdik biz ona. Öyle derlerdi. Dedem orada ağlıyor. O da zannediyor ki bileğine vurdum diye ağlıyor. Sonra Hazar kıyısındaki kampta o askerle yüz yüze geliyorlar. Karşılaşıyorlar. O trendeki kendi kompartmanının bekçisi olan askerle. Tercüman vasıtasıyla asker dedeme soruyor. Baraka bekçisi orada da. Babası diyor öldü, ben camdan attım. Atarken tutmaya çalıştı. Bileğine vurdum. Ağladı, üzüldüm. Niye tutmaya çalıştı? Kokardı. Yani içeride kokardı beden, ölmüş. Dedem şöyle bir cevap veriyor askere. Ben içeride tutmak için elimi uzatmadım. Niçin elini uzattı, ben vurdum bileğine? Biz ölülerimizi dualarla bırakırız kabirlerine. Benim onu defnetme imkanım olmadığı için camdan aşağı kabrine bırakır gibi bırakıp dua edecektim. Allah'ım sen babamı koru.
Allah Allah.
Kurttan koru, kuştan koru, vahşi hayvandan koru. Üzerini toprakla ört. Asker şaşırıyor. Bunun için mi elini uzattı diyor. Evet. Başlıyor ağlamaya. Dedem şaşırıyor. Bu niye ağlamaya başladı? Tercümana soruyor. Asker diyor ki ben de babamı yeni kaybettim 2-3 gün önce.
Ya.
Baba acısıyla yaşıyorum şu anda. Bana kızmasın. Bana hakkını helal etsin. Ya ben ona kötülük yapmışım. Keşke bıraksaydım, dua etseydi diyor. Sonra dilesin benden ne diler diye sorunca hani insan bekler ki çeyrek ekmek yiyorlar günde. Sabah çeyrek, akşam çeyrek. Ekmek istesin, yağ istesin. Dedem rahmetli 18 yaşında diyor ki bana Rusça öğretsin. Şaşırıyor asker. Neden diyor böyle bir istekte bulundu? Dedem diyor ki biz artık götürüyorlar. Biz buralarda yaşayacağız. Belli yani, esir gidiyoruz. Geri dönme ihtimalimiz çok zayıf. O zaman ben Rusçayı öğreneyim ki sizi anlayayım. Ne yapıyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Çok zeki, hafızası güçlü bir adam. Asker kabul ediyor ve 1,5 yıl askerle beraber Rusça talimi yapıyor şeyde, ağaç keserken.
1,5 yıl.
1,5 yıl aralıksız, ya işte gösterge dedim ya, bu ağaç, bu gök, Rusçası bütün kelimelerin.
Evet.
Dedem orada epeyce bir öğreniyor zaten. Sonra Onu bir esir pazarında satıyorlar. Bolşevik ihtilali olmuş. Bir nahiye müdürü alıyor. 2,5 yıl da nahiye müdürünün yanındayken artık ana dili gibi Rusça konuşacak bir noktaya geliyor. Ve zaten herkese yardım ettiği için Rusçayı da öğreniyor ya. Köylülere, yaşlılara, yetimlere, oradaki insanlara yardım ediyor. İri yarıda bir adam. Ve dedemi gönderiyorlar. O çok uzun ve farklı bir hikaye. İşte dedem döndükten sonra Erzurum'da bir paşanın yanına gidiyor. Askeriye gidiyor. Belgelerini verecek. Kimlik çıkarması lazım. Her şey yanmış bitmiş. Ortada bir şey yok. Belgelerini veriyor. Paşa soruyor. Nereye götürdüler? Şuraya. Hikayeni anlat, anlatıyor. Paşa dedemin anlattıkları karşısında ağlamaya başlıyor. Bu nasıl bir çile diyor. Ve sen nasıl döndün buradan? Gel diyor, sana bir iyilik yapalım. Tercümanlık kadrosu alalım sana. Sen çok iyi Rusça biliyorsun belli. Tercümanlık kadrosu alalım. O zaman da Rusya'yla savaşlarımız çok fazla olduğu için bizim ordumuzda da Rusça tercüman bilen sayısı çok fazla. Paşa tercümanları çağırıyor. Diyor ki gelin diyor bir dinleyin bakalım bunun Rusçası ne düzeydedir. Tercümanlar bir süre sonra diyorlar ki biz bununla Rusça konuşamayız. Adam bunun üzerine diyor ki sana diyor kadrolu tercümanlık alacağız. Ankara'ya yazacağım. Dedem kabul etmiyor. Şaşırıyor adam, nasıl kabul etmiyorsun diyor. Maaş alacaksın, seni kadrolu bir şey yapacağız, bak esaret hayatı yaşamışsın filan. Dedem ne diyor biliyor musunuz? Köyüm yıkıldı, gidip yapmak zorundayım. Paşa şaşırıyor. Evladım köy yıkılmış olabilir ama diyor bizim o köyümüzde bizim 200 yıllık geleneklerimiz, adetlerimiz, bizim 200 yıllık anlayışımız çöktü. Benim yeniden orayı yapmam lazım ki çocuklarımızı, ailelerimizi ona göre yetiştirelim. Aslında yapmam lazım dediğine biliyor musunuz? İşte o bize öğrettikleri şiirler, o metinler, o okumalar, o gelenek.
Evet.
Orayı yaptıktan sonra bu adeti yeniden başlatıyor. Biz şimdi odaya dizildik ya, o dizilişi yapıyor adam.
Evet.
Aslında yaptığı bina değil.
Ya.
O dizilişi yeniden yapıyor. Ve hep anlatırdı bunu. Bugün bu odadaki okumalar, bu odada yaşananlar 8 yıl benim gidip gelip yaptığım köyün asıl amacıdır. Bunları yeniden tesis etmek. O odada biz başladık yaşamaya. Ne oluyordu o odada? Geliyoruz naata şimdi, bakın nereye getiriyor bizi mesele.
Evet.
Akşam namazı ile yatsı namazı arasında İslam tarihi okunuyordu, siyer. Peygamberimizin hayatı. Akşam okunuyor, yemekler yeniyor, geliyor odaya insanlar başlıyorlar Siyer-i Nebi okumaya. Bir de monoton metinler değil. Tamamı manzume halinde yazılmış. Yani kafiyeli metinler.
Yani şiirle Hazreti Peygamber'in hayatı okunuyor. Siyer böyle yazılmış. Şiirle, manzumeyle yazılmış. Amcam açıklıyor bu kelime şu demek, bu demek. Orada bir hadise anlatılıyor. Mesela diyelim ki Fetret dönemi 2 yıllık okunuyor orada. Onun üzerinde saatlerce konuşuyorlar o hadise üzerine. Oturuyorlar, bir gün konuşuyorlar, bitmiyor, 2 gün konuşuyorlar. Ve biz orada dinliyoruz çocuklar olarak. İslam tarihi dinliyoruz. Yani 4 yaşından itibaren ben İslam tarihi dinledim. İslam tarihi bitiyor. Diyelim ki 3 ay sürdü. 3 ay sonra bitti. Yani siyer bitti. Hazreti Ali cenklerine başlıyorlar. Biz bu sefer kahramanlık dinlemeye başlıyoruz. Hazreti Ali'nin cenkleriyle. Battal Gazi destanlarının tamamını dinlemişim ben o odada. O bitiyor, Battal Gazi destanı başlıyor. O bitiyor, başka bir şey. Köroğlu hikayeleri, Kerem ile Aslı hikayeleri. Bunların hepsini ben 7, 8, 9, 10 yaşlarımda o odada dinledim. Onlar manzumeler şeklinde okurlar da biz dinlerdik.
Dedeniz aslında bir medrese kurmuş.
Bir irfan okulu.
Bir irfan okulu kurmuş.
Tabii. Ya bugün eğer Nurullah Genç birçok yerde birçok hatırayı anlatıyorsa arkasında bu var zaten. Benim sadece bakın o odayı bırakın, rahmetli nenem ki genç kızken çok kitap okuduğu için dayak yediğini söylerdi. Yani 80'in 100'ün üzerinde masal ve kıssa bilirdi ve bize anlatırdı onları. Ya 100 tane masal kıssa ne demek biliyor musunuz? Birçok insan bugün bir tanesini bilmez, iki tanesini bilmez. Onları bize anlatırdı. Biz evde de ondan masallar dinlerdik. Gündüzleri filan ama akşam da o odaya giderdik. Naat nerede başladı? İşte naat yatsı namazından sonraki şiir fasıllarında başladı benim dünyamda. Yatsı namazından sonra şiir faslı başlardı. Ben çocukluğumda o 20 şiiri ezberlediğim yıllarda o odada 40'ın üzerinde şairin adını öğrenmişim. Divan edebiyatı, tasavvuf edebiyatı, Cumhuriyet dönemi edebiyatı, Necip Fazıl, Yahya Kemal. Köyde okul yok. Ben Yahya Kemal'i biliyorum. Köyde okul yok, Necip Fazıl'ı biliyorum. Onun şiirlerini okumuşlar. Almış getirmiş rahmetli amcam. Şiirlerini okuyor.
Okuyanlar nasıl okumuş? Ben o çok önemli bir şey. Okuyanlar da okumayanlara öğretiyor ya.
Tabii şimdi amcam dünyaya gelince Rıza amcam, Sibirya gazisi dedem onu böyle işte 7-8 yaşına geldiğinde medreseye gönderiyor. Diyor ki sen git bir Arapça öğren. Medreseye gönderiyor. Git diyor oradaki hocalardan ders al. Amcam medreselerde epeyce bir eğitim gördükten sonra dönüyor geri. İşte diyelim ki bir yıl kaldı, 2 yıl kaldı. Değişik hocalarda okudu. Amcama şunu söylüyor. Sen çalışmayacaksın. Sen sadece öğrenecek ve öğreteceksin. Senin görevin bu.
Amcam yılda bir defa İstanbul'a geliyor ya da iki defa sahaflardan eski kitapları toplayıp götürüyor. 1930'lu yıllardan söz ediyorum. 1935'li yıllardan söz ediyorum. 40'lı yıllardan söz ediyorum. Geliyor buradan sahaflardan kitap alıp götürüyor ya da Erzurum'dan onları okuyor. Doğan çocuklara onları öğretmeye başlıyor. Ya amcamın görevi şu. Sen eğiteceksin, öğrenip eğiteceksin. Bunu nereden etkilenerek yapıyor dedem biliyor musunuz? Ashab-ı Suffa'dan.
Evet.
Yani amcama diyor ki senin vazifen okuyup öğretmek. Sen çalışmayacaksın. İşte o amcam babamı yetiştiriyor. Babama öğretiyor. Amcalarıma öğretiyor. Babam okumadığı Osmanlıca kitap yoktu. Babam iki divanı nasıl ezberlemiş? Böyle ezberlemiş işte. O eğitimler süresinde ezberlemiş. Şiir faslı bir de musiki de olurdu. Yani güzel tarafı bu. Gazel söylenir, türkü söylenir. İşte çay vardır şeyde sobanın üzerinde çay durmadan demlenir, dağıtılır filan. Sohbetler, hatıralar, türküler, gazeller, biz çocuklar neşeleniriz. İşte namaz kılınır, cemaatle namaz, biz namazlarda güleriz, çocuğu durduramazsınız. Hatta bir defasında amcam bize kızmıştı, dedem rahmetli ona bir daha dedi çocuklara namazda gülüyorlar diye kızarsan bu odaya gelmeyeceksin. Onlar gülecekler, kahkaha atacaklar, çocuklar onlar. Ama onlar burada bulunacaklar, mescid, camide bulunacaklar, namazda bulunacaklar. Hazreti Peygamber secdeye giderken torunları boynundan asılıyorlardı ona. O yine çocuklara kızmamıştı. Hatta şunu anlatmıştı mesela, namazda böylece kala kalıyor Peygamberimiz. Ashab da kala kalınca, çünkü ensesine binmiş torunu. Sonra selam verince soruyorlar ne oldu? Diyor ki işte Hazreti Hasan Hüseyin geldi, ensemden yakaladılar. Ben ne yapacağımı bilemedim diyor. Mesela bunu ben orada o zaman öğrenmişim yani. Anlatmıştı. Çocuklara dokunmayacaksınız demişti. Hep o odada olan şeyler. Fakat o geceleri naatla bitirirlerdi. Şimdi yağmur orada başladı işte. Hafızaya girmiş. Mutlaka bir naat okurlardı ya da bir naattan bir bölüm okurlardı. Mesela su kasidesinin belki yani 20 gün, 15 gün okunduğunu hatırlarım yani. Bir de ağırdır su kasidesi. Yani o Farsça metin, Arapça metin işte çözülür. Onun üzerinde konuşulur filan. Hazreti Peygamber için gelmiş ayetlerden okunurdu. Ve Bismillahirrahmanirrahim ve ma ersalnake illa rahmeten lil alemin ayeti mutlaka okunurdu. O alemlere rahmet olarak indirilmiştir. Fatiha denirdi, dağılırdı herkes. Ve amcam rahmetli şöyle derdi. Naat yazmamış Müslüman şair henüz adam olmamıştır. Biz de adam olmayı şöyle anlardık. Yani adam değil.
Hmm.
Sonradan öğrendik ki olgunlaşmamıştır.
Evet.
Bir Müslüman şairin olgunlaşabilmesi için mutlaka naat yazması lazım. Bunu söylerdi ve gece böylece dağılırdı. Hafızamıza şunu yerleştirmiş. Şiir yazıyorsanız naat yazacaksınız. Naat yazmamışsanız henüz olgunlaşmış sayılmazsınız.
Evet. Şimdi kalbinize naatın hangi odada düştüğünü ve hangi süreçte düştüğünü dinledik.
Evet. Evet. Yani bu önemli çünkü yağmuru izah ederken, anlatırken bu ayrıntıya vakıf olursanız, var edenin adıyla insanlığa inen nur mısrağı niye başladı, onu daha iyi anlamış olursunuz diye dedim, böyle ayrıntılı bir şekilde bunu ifade edeyim.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Dilerseniz önümüzdeki haftada peki şiiri yazma süreciniz, derdiniz sizin içinizde nasıl doğdu?
Evet. Onu konuşalım. Yağmur nasıl oluştu?
Sancısı, yağmur nasıl oluştu?
Hafızamızda yağmur kelimesi nasıl oluştu?
Evet.
Oradan başlayalım.
Oradan başlayarak devam edelim.
Tabii ki. Tabii ki.
Evet, hayırlı Ramazanlar dileyelim sizlere. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere efendim.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.